Evet, Tribün T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Sivasspor mücadelesini seyrediyoruz. Ee, çok kritik mücadele. Maçlar aynı saatte başladı.
Selam bekledi, kendini gösterdi.
Ee, evet baba.
Mesut.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Valencia.
Çok önemli bir maç. Artık son iki hafta şampiyonluk yolunda.
Çizgi üzerinde Enner Valencia çizgiye indi. Kale çizgisine orta hazırlığı yaptı. Ortaya uzak bölgeye doğru.
Bu arada İrfan bomboş.
İrfan Can kafayla dokunamadı istediği gibi bu arada. Sakatlandı İrfan Can Kahveci.
İrfan Can inanılmaz pozisyonu kaçırdı. Evet, İrfan Can sakatlandı daha deminki pozisyonda ve devam edemeyecek.
Eski takımına karşı mücadele edecek Mert Hakan.
Evet baba, yorum.
Fenerbahçe bu maçı mutlak galibiyetle sonuçlandırmak istiyor mutlaka.
Sivasspor formasıyla altmış üç Süper Lig maçına çıktı kariyerinde.
Çünkü eee, şampiyonluk şampiyonluk adayı olarak tabii ki ne kadar olsa birazcık şansı var.
Ve şimdi Fenerbahçe formasıyla sahada olacak İrfan Can Kahveci'nin yerine Mert Hakan.
Eee, o yüzden bu maça mutlak galibiyetle ve
dört golü var bu sezon Mert Hakan'ın.
Yani bu maçı alıp Beşiktaş'ın puan kaybetmesini bekleyecek.
Merkas gitti arkadaşının yanına, moral verdi İrfan Can'a.
yani ama bence Beş, Beş, Fenerbahçe Sivas da güçlü bir takım. İlla ki e, biraz zor olacak bu maç ama karşılıklı bence hatalı hatalı paslardan e, Fenerbahçe bir gol bulabilir. Bence bu maç iki sıfır Fenerbahçe'nin galibiyetiyle biter.
iki sıfır Fenerbahçe.
Son hazırlıklarını yaptı.
Evet, Fenerbahçe, İrfan Can da çıktı şu an.
Mert girdi.
Çok önemli. Çok eksikliğini yaşayacaktır illaki.
Salah.
Fenerbahçe bu maçı mutlak kazanmak zorunda. Ee, rakibi Beşiktaş'ın da puan kaybetmesini bekleyecek. Yani iki takım da iyi bence.
Ozan pas beklemişti. Salah'ı vazgeçti ama göndermedi.
Çünkü Sivasspor da kötü bir takım değil yani.
Tisserand.
Ee, karşılıklı atakların olacağını düşünüyorum ve maçı iki bir Fenerbahçe kazanır diyorum.
Gökhan.
Hak eden kazansın.
Karşılıklı pas hataları yapıyorlar yani.
Mesut.
Top zaten Fener'de.
Çok aşırı pas hataları var.
Top kaybı Mesut'tan.
Yani karambole gol olsa olacak bu maçta yani.
Kayode'ye doğru uzun bir top şimdi savunma arkasına Kayode. Kayode ceza
Yani gol.
Kayode birebir de Salah ile Kayode.
alanına sokuldu. Salah'ın karşısında. Şut
Kayode
Gol, gol.
vurdu.
çekti vurdu direkten.
Top dışarıda.
Aa.
Sivasspor gole çok yaklaştı.
Kayode ile Sivasspor
Kayode.
Oraya nasıl attı o topu ya?
savunmaya mı çarptı? Top direkten dışarı çıktı.
Dakika on dokuz.
Çok zor.
Aracı geçmez o.
İşaret geliyor.
Çok zor yani, imkanı yok.
Enner Valencia.
Üstten gidecek.
Yüzde doksan beş.
Valencia vurdu.
Üstten gidecek.
Top dışarıda.
Üstten gidecek.
Çok sert vurdu asfaltta üstten out.
Usta doksan ya.
Enner Valencia.
Yalnız çok güzel vurdu. Bu arada Galatasaray bir sıfır öne geçti Denizlispor deplasmanında.
Uğur Çiftçi.
O da şu an maç fazlasıyla ee, puan durumunda ikinci sıraya yükseldi.
Valencia araya girdi. Ozan. Bu kez orta tercih.
Orta kafa gelmedi.
Gol pozisyonu. Ali Şaşal.
Ozan Tufan.
Vay be. Ne kurtardı be.
Dokunamıyor Ozan Tufan.
Of, çok net bir pozisyonda
Fenerbahçe net bir şansı
Fener'in
Ozan Tufan dokunamadı.
değerlendiremedi.
en net pozisyonu.
Dokunsa gol. Kafasını değse gol.
Ya ortaladı içeriye doğru Salah'ı, dönen top.
Arkaya sekti.
Taysal Paş çapraza vurdu.
Bir şut ve gol.
Top ağlara.
Gol.
Top ağlara gitti. Sivasspor bir sıfır önde.
Sivas attı.
Sivasspor bir sıfır önde sevgili seyirciler.
Sivasspor kırk beşte öne geçti.
Kayode.
Sivas attı.
kırk beş artı birde geliyor gol. Sivasspor bir sıfır önde Fenerbahçe karşısında.
Çok ilginç ya.
İlk yarı
Bitti.
Ve ilk yarı bitti.
bitiyor sevgili seyirciler.
İlk yarıda kırk beş artı birde Sivasspor'un tek golüyle Sivasspor bir sıfır önde.
Sizler yeniden izlerken pozisyonu, ilk yarı tamamlandı. İstanbul'da ilk yarıda tek gol var konuk ekipten. Sivasspor kırk beş artı birde Kayode'nin attığı golle şampiyonluk yarışındaki Fenerbahçe karşısında bir sıfırlık skor avantajını yakaladı.
Ee, bir diğer mücadelede de e, Karagümrük ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Ve Denizlispor deplasmanında Galatasaray şu an iki sıfır önde. Yani işler bayağı karıştı ya.
Evet. İki tarafta da deplasmanda oynayan takımlar, Beşiktaş deplasmanda mı oynuyor?
Takımlar yavaş yavaş soyunma odasına doğru yöneliyor.
Beşiktaş evinde oynuyor.
İki tarafta da evinde oynayan takım yeniliyor şu anda.
Evet, ilk yarıları geride kapattılar ilk yarı.
Golü hatırlayacağız. İşte atak böyle gelişmişti.
Yani kuşkusuz ikinci yarı iki maçta da çok heyecanlı geçecektir.
Burada hakem avantajı bıraktı. Casimir Ninga ceza alanına gönderdi.
Yani iki takımın da karşılıklı pas hataları var.
Salah'ın dokunuşu. Faysal Faş çaprazda sert gönderiyor kale alanına.
Ama tabii daha çok golü isteyen Fenerbahçe'yi
Ve dokunan isim Kayode oluyor.
Haliyle.
haliyle. Evet, ama Sivas'ın net iki pozisyondan bir tanesi direkt, bir tanesi de gol oldu.
Evet.
Sivasspor'un golü bir başka açı görüntüde Kayode.
İkinci yarıda bu takımların hakimiyeti daha değişik olacak diye düşünüyorum. Çünkü iki taraf da şu anda yeniliyor ve ikisi de puana ihtiyacı var.
Evet evet kesinlikle. Yani Fenerbahçe eğer e, Beşiktaş puan kaybederse, yenilirse çok büyük fırsatı son haftalarda tepmiş olacak yani.
İlk yarıyı böylece Sivasspor bir sıfır önde tamamladı. İkinci yarıda Fenerbahçe Sivasspor maçının heyecanında yeniden sizlerle birlikte olacağız.
Böyle olursa. İkinci yarıda e, çok daha zevkli maçlar, zevkli ikinci yarı bekliyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Bu arada bir orta, bir kafa gol.
Aha!
Hakan Arslan kırk sekizde farkı ikiye çıkardı. Sivasspor iki sıfır önde.
Valencia. Şu şans arıyor. Valencia! Enner Valencia çok sert vurdu, dışarı attı.
Of, çok
Çok güzel vurdu ama kaleye vurmadı ya.
sert bir şut. Çok etkili vurdu.
Kontrol edişi Caner'den aldıktan sonra çok sert vuruyor.
Tekrarını izliyoruz. Of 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 of, çok kıl payı.
Ve direği sıyırarak top dışarı çıkıyor.
Bu arada on kişi kalmış Fatih Karagümrük Beşiktaş karşısında yeniden iki bir öne geçti.
Mesut Özil. Sıyrılma çabasında.
Yani bu durumda Fenerbahçe çok büyük fırsatı tepmiş olacak.
Mesut tekrar. Üç arkadaşı içeride. Ali Şaşal kontrol etti.
Dakika seksen iki. Ee, Sivasspor şu an iki sıfır önde.
Gradel. Elle müdahale Sosa'dan.
Yani çok ilginç şeyler oluyor.
İçeride. Orta bir kafa dışarıya. Yakın mesafeden Gökhan Gönül dışarı attı.
Orta geldi Gökhan Gönül.
Bu maçta Fener'in hiç şansı yok ya. Hiç şansı yok. Şu kadar dışarı top attılar ya.
Yani güzel de vurmuş aslında ön direkte ama
Yani kaleye tut, tutan tutmadı yani. Hep yan ağlar, yan taraf.
kıl payı gitmiş. doksan artı iki.
Sivasspor'da doksan Gökhan Gönül.
Fener bu kadar baskıda bir tane atacak herhalde ya. Bu kadar baskı olur mu ya?
Mesut Özil aradan gönderdi.
Aha, aha.
Bu arada Cisse, Cisse ve gol.
Ceza gol pozisyonu açıda kaldı. Şimdi gol!
Evet, Fener attı bak.
doksan artı üçte fark bire indi. Papiss Cisse. Fenerbahçe
Evet.
Fark bire indi doksan artı üçte.
farkı bire indiriyor. Papiss Cisse.
Çok geç geldi gol.
Golün gelişimi ekranda. Tek top içeriye doğru.
Evet, offside yok. Kaleci geçti Cisse ve top ağlarda.
Ali Şaşal'dan böyle kurtuluyor Mesut'un tek topu sonrasında.
Fark bire indi ve Mesut'un da galiba ilk asisti oldu bu.
Papiss Cisse önce Robin Yalçın, sonra Ali Şaşal.
Yani orada adam var. Senin ne işin var orada ya?
Skor iki bir. Ve maç bitiyor sevgili seyirciler İstanbul'da.
Ve maç bitti. Kadıköy'de Sivasspor Fenerbahçe iki bir mağlup etti.
Kazanan Sivasspor.
Sen...
Ve Fenerbahçe dedi ki sen şampiyon olmayacaksın.
Fenerbahçeli oyuncular yıkıldı. Altının tamamlaması skor iki sıfır oldu.
Fenerbahçe bütün çabalarına karşı bu maçı kendi lehine döndüremedi ve e, Sivasspor lehine iki bir bitti.
İlk yarının sonunda ve ikinci yarının başında Fenerbahçe kalesinde iki gol gördü.
E, hak eden kazandı diye düşünüyorum. Fenerbahçe çok etkili oynadı ama sonuca gelemedi.
Fenerbahçe umutlanmak adına çaba harcarken son anlar yaklaşmıştı. Mesut Özil tek top Mesut'tan ve doksan artı üçte Papiss Cisse rakiplerinden sıyrılıp topu böyle ağlara
Beşiktaş şu anki skoru iki bir ama e, bu puanla yine Fenerbahçe şampiyonluktan oldu.
Evet, Galatasaray da yendi.
gönderdi.
Beşiktaş kaybetti.
Vallahi şansa Galatasaray'da şampiyon da olabilir yani.
Mesut'un Süper Lig'deki ilk asistiydi.
Yani maç öncesi
Bu arada gelen görüntü
Yani.
Galatasaray'ın şansı yüzde on, on bile yokken şu an yüzde otuz kırklara çıktı diyebiliriz yani.
ekranlarınızda. Ama Mesut'un asisti Fenerbahçe'ye yetmedi ve Sarı lacivertliler Cisse'nin golü sonrasında umutlansa da son bir şans bulamadılar.
Belki de ellilere. Ee, Beşiktaş evinde iki bir kaybetti Karagümrük'e. Fenerbahçe evinde kaybetti iki bir Sivasspor'a. Galatasaray deplasmanda Denizlispor'u yendi dört bir.
Emre Belözoğlu maçın bitimiyle birlikte Halis Özkahya'nın yanına gitti.
Ee, Beşiktaş seksen bir, Galatasaray seksen bir, Fenerbahçe yetmiş dokuz puanda kaldı.
Sarı kart çıktı Halis Özkahya'dan.
Yani o, tüm ümitler yine son haftaya taşındı.
Fenerbahçe bir, Sivasspor iki, doksan
Ee,
Ama yine şanslı Beşiktaş.
dakikanın skoru.
yani şanslı yine Beşiktaş.
Bence.
Beşiktaş e, maçı alması takdirde yine şampiyonluğunu ilan edecek. Eğer ki puan kaybında Galatasaray kazanırsa şampiyon Galatasaray olacak. Beşiktaş'la Galatasaray kaybederse, Fener kazanırsa Fener şampiyon olacak.
Bu kadar karışık.
Yani üç takımın da şu an şansı yüksek ama e, Fenerbahçe geçen haftaki Galatasaray'ın durumuna düşmüş oldu yani. Bir, bir tık dışarıda kalmış oldu şu an.
Yani Fenerbahçe Beşiktaş'ın yenilmesini bekleyecek ama Beşiktaş kendi yenerse zaten şampiyon.
Evet, Beşiktaş kendi yenerse e, şampiyonluğunu ilan edecek.
Yani. Yani Beşiktaş. Fener yense bile Beşiktaş yense Beşiktaş şampiyon. Şu anda kozlar tamamen Beşiktaş yönde.
Beşiktaş kimseye kimseye bakmayacak yani yenerse, isterse diğerleri on beş sıfır yensin, o önemli değil.
Yani yenmesi lazım. Yenmesi lazım bu kadar.
Yani çok ilginç haftalara yaşanıyor Süper Lig'de. üç takım e, birbirleriyle bayağı e, kıyasıya mücadeleye girdi. Şampiyonluk şansı yarışı son haftaya dayandı. Vallahi işte bekleyeceğiz, göreceğiz. Ee, bu skorları beklemiyorduk açıkçası biz. Ee, Beşiktaş'ın da Fener'in de yeneceğini düşünüyorduk.
Evet, eklemek istediğin son bir şey var mı?
Evet, bütün takımın e, futbol seyircileri son haftayı bekliyor şu anda heyecanla.
Evet.
Böyle olması daha güzel oldu. Daha heyecanlı olacak son hafta.
Son hafta herkes bir ümitle bekleyecek artık.
Evet, biz miyiz, o mu, şu mu diye bakalım ne olacak. Biz de merakla bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videomuzu beğenip kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi de yorumlarda belirtin. Ee, hafta sonu oynanacak maçları da aynı bu şekilde yayınlayacağız. Bizi izleyin, takipte kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.